Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle MediaMarkt'tan almış olduğum bood marka çift ekranlı dört K aksiyon kamerasını inceleyeceğiz. Ürünün kutusunda belirtilenlere göre ürünün kapasitesi dokuz miliamper, video kayıt özellikleri dört K otuz F P S, bin seksen p altmış, altmış ve otuz F P S gibi formatlara sahip. Ağır çekim modu var. on altı megapiksel fotoğraf çekme özelliği var. Uzaktan kumandası var fotoğraf çekmek için. Fotoğraf ve videoları başlatmak için. Onun dışında wifi özelliği var. Telefonumuzu kameraya bağlayarak wifi, wifi üzerinden yönetebiliyoruz. Maksimum altmış dört gigabayta kadar hafıza kartı desteklemekte. Ayrıca otuz metreye kadar su geçirmeme özelliği var. Kutuyu açtım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde kutunun içerisinden aksiyon kameramız dört K, kullanma kılavuzu, otuz metreye kadar su geçirmez kılıf, uzaktan kumanda, U S B şarj kablosu, motosiklet ile bisiklete bağlamak için aparat, herhangi, herhangi bir yere sabitlemek için iki adet yapışkan bant ve diğer aparatlar bu şekilde çıktı arkadaşlar. Toplam on iki tane aksesuar var kutunun içerisinde. Şimdi aksiyon kamerasını açalım arkadaşlar. Şöyle düğmesine basıyoruz. Şu anda bin seksen p altmış F P S'te. Şöyle yakından bakalım görüntüye. Şu an pili biraz düşük olduğu için kapanıyor arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda bu aksiyon kamerasının hem gece ve gündüz hem de su altı video performanslarını paylaşacağım. Benim söylediklerim şu an için bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aklına takılan her türlü soruyu yorum kısmına belirtmeyi unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.